Uzun süre suya karşı durdu ancak sel şiddetini giderek arttırdı. Sonunda galip gelen sel oldu. Önüne kattığı aracı sürükledi.
Oh my God, oh my God.
Bir çağlayanı andıran yerde Teksas'a düşen aşırı yağıştan önce bir yol vardı. Sürücü o yolu geçmeye çalışırken su bir anda yükseldi. Sürücü kendini araçtan dışarı attı. Yol adeta dere yatağına döndü. Su giderek yükseldi. Aracın boyunu geçti. Çevredekiler korku dolu bakışlarla selin şiddetini izledi. Akıntıya daha fazla dayanamayan araç sürüklenmeye başladı.
Oh my God, oh my God.
Teksas'taki aşırı yağışlar başka bir bölgesinde de şiddetini doluyla gösterdi. Ceviz büyüklüğündeki dolu hayatı durma noktasına getirdi. Fırtına ise etkisini Rusya'da gösterdi. Rüzgarın önünde ayakta bile durmak imkansız hale geldi. Arkası brandayla kapalı kamyonet neredeyse havalanacaktı. Uzun süre beşik gibi sallandı. Kamyonetin sahipleri tenteyi tutup kopmasını engellemeye çalıştı. Kamyonetin içinde taşınmayı bekleyen malzemeler vardı. Fırtınaya rağmen işe giriştiler ancak bu hiç kolay olmadı. Aldıkları demir çubukla binaya gitmeye çalışan iki arkadaşın görev aşkı da fırtına engeline takıldı.
82 yaşındaki iş adamının hatırı sayılır bir serveti vardı. Ama iddiaya göre yalnız yaşayan adamın avukatı